Herkese merhaba, İtiraflar Evi kanalına hoş geldiniz. Bugün komşusuyla yasak ilişki yaşayan Elif'in itirafını dinliyoruz. Siz de bir itirafınız varsa ekrandaki hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafıma geçelim. Selamlar, ismim Elif. Çok şaşırtıcı bir itirafım var. Bu kanalı gördüğümde dayanamadım ve tüm yaşadıklarımı anlatmak istedim. Bu itiraf, kocamı komşumuzla aldatmamla ilgili. Neden aldattım diye sorarsanız onun yüzünden. Basit bir nedeni var. Kocam bir iş seyahati yüzünden haftalarca evden uzak kalırdı ve beni mutlu edemiyordu. Neden onunla evlendim bilmiyorum ama bu da ailemin suçu. Ben de güzel bir kadındım ve etrafımdaki herkesin dikkatini çekiyordum fakat kimseyi beğenmiyordum. Bazen duş alırken çıplak kendime bakardım ve Allah'ın ne kadar güzel bir insan yarattığı için dua ederdim. Gerçekten böyle altmış beş boylarında minnoş dolu bir hanımefendiydik falan. Çok istese de ben yüz vermiyordum. Ailem okutmamı istemedi ve git evlen dedi. Ben de birini bulamayınca bir akrabalarının arkadaşıyla evlendirildim. Adam benden beş yaş büyüktü. Normal bir şey ama onu hiç sevmedim. Aksine içimde nefret oluşturdu. Belki kendi suçu değildi ama hiç kimseyi mutlu edemedi. Şimdiki sevgilim Emre beni çok mutlu ediyor ve tüm isteklerimi yerine getiriyor. Emre'ye aşığım ve beni tatmin ediyor. Emre'nin Banu ile evli durumdaydı ve onu Banu'dan ayırdım. Yuva yıktı diyebilirsiniz ama zaten Emre onu sevmiyordu ve neden sevmediği bir insanla evli kalsın ki? Yaptığımı hata olarak görmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bilmiyorum artık. Emre benim ve Banu da benim kocamla birlikte oluyor. Sadece beni kıskandırmak için. Yani eş değiştirme gibi oldu bizde. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Ben komşumu seviyorum. Hepsini anlatacağım. Bir istek üzerine bir gece komşu Emre ile birlikte olmam beni bu duruma düşürdü. Şimdi itirafımı en başından size anlatayım. İsmim dediğim gibi Elif ve yirmi yaşında evlendim. Ailem beni okutmuyor ve yaşım geçiyordu diye koca bulup evlendirdiler. Zaten işe yaramıyordu. Onlara göre evde boş boş oturuyordum dediler ve bana birini buldular. O da Ahmet'ti, kocam Ahmet. Aslında iyi bir insandı. Evlenmeden önce onunla konuşurdum ve iyi bir insan olduğunu düşünüyordum ama işi yüzünden benimle birlikte olamayacağını göze almam gerektiğini düşünmüştüm. Bunu önceden düşünmem gerekti. Ailemin şoför olduğunu dediği zaman hayır demem gerekiyordu ama salak gibi evet dedim. O zamandan sonra hayatım kötüye gitmeye başladı. Neyse, bizim evleneceğimiz zaman geldi ve düğünümüz falan oldu.
O zaman yeni bir hayata başlayacağım için mutluydum. Evlenmeden önce kocama, ailenle değil yeni bir eve taşınalım ve yalnız yaşayalım dedim ve o dediğimi yaptı. Yeni ev aldık ve orada onunla yalnız başımıza yaşayacaktık. Zamanla kocam işinin peşinden gitmeye başladı ve eve ekmek getirmek için çalışmak zorundaydı. Ben de yeni bir yerde iyi tanımadığım komşularımla ve yalnız başıma haftalarca kalak gibi işe çıkmıştım. Fakat bir ay sonra kocama dayanamadım. O sırada komşularımızla tanışmıştık. Yan komşumuz Emre ve karısı Banu iyi insanlardı. Emre özellikle benimle ilgilenir ve bir evde eksik falan varsa bana sorardı. Kendisi bir şeye ihtiyacım olursa gidip mağazadan alır ve bana getirirdi. Gerçekten bana çok dikkat ediyordu ve bana zaman hoşgörülü oldu. Emre'nin bana güzelliğimin iyi mi olduğunu söylerdi. Banu ile boş zamanlarımda gider konuşurdum ve her sohbet ettiğimde iyi hissediyordum. Kocası bazen bize geldiğinde iç çamaşırlarım odada dağınık haldeydi. Her seferinde kocasından bahsederdi. Onlar birkaç yıldır evliydi ve çocukları olmuyordu. Banu çalışıyordu ve eve bazen geç geliyordu. Kocasından da geç geldiği oluyordu. Geç saatlere kadar çalışmak zorundaydı. Bir hafta çalışıyordu, bir hafta evde kalıyordu. Neyse, onlarla aramız çok iyiydi ve ben onlara giderdim ya da onlar bize gelirdi ve sohbet ederdik. Emre çok iyi bir insandı, en kuvvetli, uzun boylu, yakışıklı biriydi ve kocamın boyu ondan kısaydı ve göbeği vardı. Emre spor yaptığı için güzel bir vücudu vardı. Ona bakmamak elde değildi. Sanırım ona aşık olmuştum. Şu kocamı da uzun süredir göremiyordum. Elimden bir terslik çıkmaması için çalışıyordum. Banu'dan daha güzel bir kadındım kesinlikle. Bazen evde tamir işleri falan olduğunda, kocam uzun zaman evde olmayınca, komşu Emre'yi çağırırdım ve o tamir ederdi. Konuşurduk ve gerçekten de çok nazik ve iyi bir insandı. Banu'yla ara sıra sohbetlerde Emre'nin ona ilgisi olmadığını gördüm. Geceleri eve geç geldiğinden onunla birlikte olamadığını ve tatmin olmadığını söylüyor. O yüzden karı koca olsalar da birbirleriyle konuşmazlar. Kocam yine gitmişti çalıştığı için artık evdeki tüm problemleri kendim halletmiş, kendim de çok bakımlı bir kadındım. Kendime değer veriyordum, en iyi kıyafetleri giyerdim. Evde yalnız başıma olsam makyaj yapardım ve aynada kendime bakar ve ne kadar güzel bir kadın olduğumu kendime söyler ve kendimi överim. Keşke yanımda beni değerlendirecek ve benim kıymetimi bilecek bir erkek olsaydı. Kocam da Allah bilir ne zaman gelecekti.
Neyse, evde gündüz vakti yemek yapmaya çalıştığım zaman muslukta problem çıktı. Ne yapacağımı bilmedim, tamirci falan da tanımıyordum. Komşumuzun kapısına çaldım ve Emre kapıyı açtı. Ondan musluğa bakmasını rica ettim, üzerinde de dar bir tişört ve şort vardı. Gelip musluğu kısa sürede tamir etti. Sonra üzerini silmesi için bir şeyler getirdim ve bir şeyler ikram ettim. Ben de üzerimde gece kıyafeti vardı ve yeni uyanmıştım. Daha bedenimin bazı mahrem yerleri gözüküyordu gibi ama umursamıyordu. Kalması için ısrar ettim. O da tamam dedi. Evde o da yalnızdı, muhabbet ettik biraz ve konu gece hayatımıza geldi. Benim üzerimde doğru bir şeyler yoktu ve ikimiz de o an birbirimize tutulduk. Bunun sonu kötü biteceğini biliyordum ve o gün kocama ihanet ettim. Emre gel, oyun oynayalım dedi. Doğruluk cesaret oynarken konu o an ihanete geldi ve biz bir şeyler denedik. Emre ile yaşadıklarımı asla unutmadım, onunla evlenmeliyim ve yaptığımdan hiç pişman olmadım. Banu'dan çok beni sevdiğinin farkındaydım. Zaten onlara geldiğimde bana göz gezdiriyordu. Hayatımdaki en iyi anlardan biriydi ve ona çok sevdiğimi söyledim. Kocamın boşluğunu onunla doldurmuştum. O da karısının onda mutlu olmadığını söyledi. Adam sporcuydu ve kaslıydı. Birlikte olmak benim için çok ama çok zevkliydi. Kocamın göbeği sallanıyordu ve iğrenç bir şey. Onunla olmak kesinlikle kadınlara tavsiyem, sporcu bir adamla birlikte olun. Emre ile bu durum uzun süre devam etti ve kaçamaklar benim çok hoşuma gidiyordu. Onun bir defa tadına bakmıştım ve vazgeçemiyorsanız Banu'dan boşanmasını istiyordum. Banu'nun yanında bazı şeyleri ima ediyordum, belki kocasından boşanır diye ama boşanmıyor. Benim kocam Ahmet ise dünyadan haberi yoktu. En sonunda Emre'den hamile kaldım ve her şeyin başladığı nokta oydu. Emre boşanmak istiyordu ama çocuğumu karnımda taşıdığım için dayanamadım. Her şeyi Banu'ya anlattım ve artık boşandılar. Ben de kocamdan boşandım. Kocam bunları duyduğunda çok üzüldü fakat yapacak bir şey yoktu. Ben onunla zaten boşanacaktık. Bu evlilik böyle gidemezdi. Emre'yi de kendime bağlamıştım. Artık ne istesem yapıyordu ve çok mutluyduk. Banu de beni kocamla birlikte oluyor ve beni kıskandırmaya çalışıyordu ama umurumda değildi. Artık boşanmıştı ama hiçbirini aldırmadım ve artık yeni kocamla hayatın keyfini çıkarmaya bakıyorum. Ondan hamileydim ve çocuğumuz oldu. Artık hayatım çok iyi. Sporcu bir adamla birlikte olmak beni mutlu ediyor ve ebediyen bu mutluluğun sürmesi dileğiyle kendi içimde yatan bu itirafımı size anlatmak istedim.
Umarım beni anladınız ve olduğum durumu kabul edersiniz. Biliyorum beni suçlayan çok olacak ama komşumuz Emre'yi seviyordum ve karısı ben olmalıydım, neden olmayayım ki? Sizler arasında böyle bir şey yaşayan var mı diye merak ediyorum. Kendi komşusuna aşık olan var mı? Bilmek isterim. Yorumlarda kendi fikrinizi yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bir itirafın sonuna geldik. Destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın ve itirafımı paylaşın. Sizin de itiraflarınızı duymak isterim. Hoşça kalın. Hoş.